Celil Bey merhaba.
Merhabalar.
E, bu kadar güzel bir mekanda bizi ağırladığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Küçücük sorularımız olacak size.
Estağfurullah. Tabii.
E, sizi tanıyabilir miyiz önce?
Tabii. Adım Celil Çavdar. Ee, doksan bir İzmir Konak doğumluyum. iki bin dokuz senesinden beri Fethiye Ölüdeniz'de çalışıyorum. Aynı şirketteyim. Ee, Ege Üniversitesi İşletme mezunuyum. <clears throat> Ee, onun dışında iki bin dokuzdan beri devamlı gelip gidiyordum yazları. Ama okul bittikten sonra askerlik falan bitti. Tamamen Fethiye'ye yerleştim. Ee, aynı şirkette, aynı pozisyonda devam etmeye başladım. Ee, onun dışında mesleğimiz turizm. Turizmciyiz. Yani işimizi severek yapıyoruz.
Ee, <clears throat> yani hem işletme açısından, hem otelcilik açısından, hem restoran açısından, hem Fethiye'nin vizyonunu geliştirmek için, hem kendi işletmemizi geliştirmek için birçok seminerde, birçok fuarda bulunduk. Yurt dışında farklı farklı yerlere, farklı farklı e, görseller olsun, e, farklı farklı restoran sunumları olsun, öğrenmek için, kendimizi geliştirmek için, vizyonumuzu arttırmak için farklı yerlere seyahat ettik. E, işimi seviyorum, yaşadığım şehri seviyorum. Bu şekilde.
Güzel. Bize restoranı ve atmosferi biraz daha anlatabilir misiniz?
Tamam. E, Barbun Cafe Bistro yaklaşık bir buçuk senedir Fethiye'de faaliyet görüyor. Ama Barbun Cafe Bistro Belcan Turizm şirketine aittir. Yani bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri Ölüdeniz'de işletmeci olan bir ailedir. Ee, Ölüdeniz'de iki tane otelimiz, bir tane de restorantımız var. Bunlar Belcan Deluxe, Belcan Beach ve Belcan Cafe Bistro olarak. Ee, onun dışında restoran ve otelcilik konusunda gerçekten iddialıyız. Gerek yemek olsun, gerek tat olsun, gerek restorantımızın mimarisi ve dekorasyonu olsun. E, Fethiye'ye yakışır bir şekilde pürüzsüz bir inşa inşa ettik bu bölgede. Ee, beklediğimiz taleplerin karşılığını da fazlasıyla aldık ve almaya devam ediyoruz. Ee, onun dışında şirket olarak köken Fethiye olduğu için Fethiye'nin ne talep ettiğini, ne arz ettiğini, e, ne istediğini bildiğimiz için Fethiye'ye yakışır layıkıyla bir restoran yaptık ve gayet memnunuz. Fethiye bölgesine farklı vizyon kattığımıza inanıyoruz. Bu konuda da gerçekten iyi olduğumuza inanıyoruz. Böyle.
Müşteri profilimiz nedir?
Bizim müşteri portföyümüz ağırlık olarak yüzde yetmiş yerli ve yerli turist oluyor. yüzde otuz azınlık kısmını yabancı turistler karşılıyor. Tabii bu pandemi dönemi gayridir. Pandemi döneminde bildiğiniz gibi e, bayağı bir yani sorunlar yaşadık. Gerek dış uçuşlar olsun, gerek seyahat kısıtlamaları olsun. E, yüzde yetmişlik kısmımızı yerli turistten oluşturuyoruz. E, geri kalan kısım da yabancı turistler oluyor.
Restoranın menüsü hangi özellikleri taşıyor?
E, restorantımız alakart restorantı. Avrupa ve Türk mutfağı var. E, bunun dışında İtalyan mutfağından pizzalar, makarnalar mevcut. Yine Meksikan yemekleri mevcut. E, ağırlığımız yerli ve Avrupa mutfağı olarak. Yani e, hem yerli hem Avrupa mutfağı olarak ikisini de beraber götürüyoruz. Bunun dışında deniz mahsullerimiz de var. Onlar da olmazsa olmazıdır zaten bizim için.
Barbun sizin için ne ifade ediyor ve Fethiyeliler için ne ifade ediyor?
E, Barbun, aslında Barbun'un kurucusu Nacit Bey'dir. Nacit Çatal. Nacit Bey'in en büyük hayaliydi Fethiye'de bir mekan açıp zirveye oturmaktı. Ve bunun layıkıyla da yaptı. Senelerdir hep bunun hayalini kurardı. Ben on iki senedir yanında çalışıyorum. Ee, o bunun yani gerçekleş, gerçekleşmesini beklediği bir hayaliydi. Ve Fethiye'de zirveye oturup Fethiye'lere e, hayran bırakacak mekan yapmak istedi ve yaptı. Fethiye için ne ifade ediyor? Yani Fethiye'deki boşluğu doldurmuş en büyük mekanlardan bir tanesidir. E, daha önceden Bizim konseptimizde hem canlı müzik yapıp hem yemek yapan, yani bu şekilde alakart usulünde yapan farklı bir mekan yoktu. Ee, ama biz bu konsepti yaptıktan sonra o boşluğu doldurup zirveye direkt oturduk. Bence Fethiye'ler için de çok büyük bir şey ifade ediyor. Hani hem yemek yiyip hem eğlenebileceği farklı bir alternatif yok açık havada. Bence Fethiye için e, çok önemli bir mekan haline geldik diye düşünüyorum.
Merhabalar Sezgin Bey. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Sezgin Orhan. bin dokuz yüz yetmiş dört Bursa doğumluyum. on senedir Fethiye'deyim. yirmi beş yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Dünya mutfağı alakart üzerinde çalışıyoruz. Ee, bir yıldır da Barbun'da hizmet veriyoruz müşterilerimize. on yıl kadar Antalya'da yaşadım. Antalya'da iki bin dört senesinde Dünya Mutfağı yarışmalarında birincilik kazandım. Ee, sertifikalarımız var bizim tekrar, hijyenlerimiz, bütün belgelerimiz var. Ee, bir yıldır burada çalışmaktayız. Ee, sizler için güzel bir bize ait balık hazırladık, kılıç balığı. Bir steak hazırladık. İsterseniz buyurun mutfağımıza gidelim, beraber tarif edelim, yapalım.
Şefimiz bugün bize neler hazırladık?
Öncelikle hoş geldiniz tekrar mutfağımıza. Sizler için, e, barbuna özel kılıç balığı, soslu şöyle safranlı, sarımsaklı, tuzlu. Önceden marine edilmiş, sadece bize ait sosları. Kılıç balığı ızgara yapacağız. Sonra kendimize ait karidesli sosumuz var. Onu üzerine koyup devam edeceğiz. İlk yemeğimiz bu.
Peki ma- malzemelerimiz nelerdir?
Tabii malzemelerim şurada var. Yaprak safranımız var. Kırık karabiberimiz var. Çekilmiş sarımsağımız var zeytinyağında ve tuz. Fazla baharatımız yok. Bu kadar.
Buyurun yapalım.
Buyurun yapalım o zaman.
Tabii ki. Bir hafta kadar önceden marine ettiğimiz kılıç balığımızı böyle çok yumuşak bir şekilde getiriyoruz. Önceden ısınmış ızgaramızın üzerine koyuyoruz şöyle. Bu şekilde. Pişmeye bırakıyoruz. beş altı dakika kadar pişiriyoruz. beş altı dakika kadar pişiriyoruz. Ondan sonra bir yandan da sosunu hazırlamaya başlayacağız karşı tarafta. Sos için kullanacağımız malzemelerimiz şöyle karidesimiz var. Önceden haşlanmış bir şekilde et karides olarak geçiyor. Tekrar sosumuz için safranımız var. Şöyle safranımız var. Tekrar sosumuz için sarımsak kullanacağız. Sosumuz için sarımsak. Ve şöyle kültür mantarımız. Sosumuza girecek olan ürünlerimiz bunlar. Krema ile en sonunda birleştireceğiz. Ben malzemeleri doğramaya başlayayım. Önceden hazırlanmış mantarımızı yıkanmış, temizlenmiş, ayıklanmış mantarımızı doğruyoruz.
Ve zeytinyağı ile çekilmiş sarımsağımız ve özel sadece bize ait sosta bekletilmiş karidesimiz. Karides alıyoruz. Şöyle. Karidesimizi koyuyoruz ve şimdi ocağımızı yakıyoruz. Tezgahımıza geçiyoruz. Tavamızın içerisine zeytinyağı alıyoruz biraz. Az bir miktarda zeytinyağı. Tavamızın ısınmasını bekliyoruz. Tavamın ısınmasını bekliyoruz. İlk baştan marine etmiş olduğumuz karideslerimizi alıyoruz tavamıza. Bir kaşık yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Zeytinyağı kullanıyoruz kesinlikle. Doğramış olduğumuz mantarımızı ilave ediyoruz hemen. Kaşık yardımıyla. Karides ve mantarımızı soteliyoruz. Sebzemizi çok fazla öldürmeden bir miktar tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağı ilave ediyoruz. Sebzelerimizi çok öldürmememiz gerekiyor. Biraz tuz ilave ediyoruz. Bir miktar önceden çekilmiş olan sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bir miktar yaprak safranımızı, yaprak safranımızı ilave ediyoruz. Safran ve kılıç balığı çok güzel birbirine yakıştığı için. Çok az bir miktarda da rengini alıyoruz. Biraz kısıyoruz altını ve en son olarak kremamızı ilave ediyoruz. üç dört kepçe kadar ilave ediyoruz. Sosumuz kısık ateşte bir dakika kadar böyle mantarıyla, baharatlarıyla özleştiriyoruz.
Kullanıma hazır. Şu an balığımız piştikten sonra sunuma geçeceğiz. Şu an kullanıma hazır balığımızın sosu. Altını kapatıyoruz ocağımızın. Şimdi isterseniz tabakla iş, tabaklama işlemimizi yapalım. Balığımız hazır pişti, sosumuz pişti. Önceden hazırlamış olduğumuz tabağımız hazır. Tabağımızda beyaz pilavımız var, pirinç pilavımız. Izgara yapılmış ananasımız var. E, mantar dolma içi kaşarlı ve tereyağlı. Şurada da sebze e, panemiz var. Bize ait sadece. Patlıcan, kırmızı biber, yeşil biber, parmesan peyniriyle şöyle hazırlamış olduğumuz kılıç balığının bize özel e, tabağı, önceden hazırlamış olduğumuz. Şimdi balığımızı tabağımıza alıyoruz. Izgarada pişirmiş olduğumuz kılıç balığımızı. Yapmış olduğumuz sosumuzu kılıç balığımızın üzerine alıyoruz. İçerisinde mantar vardı, safran vardı, karides vardı ve çok az da sarımsak vardı. Şöyle üzerine koyuyoruz. Bu kılıç balığı Barbun Restorant'a özel bir yemektir. Bütün müşterilerimizin denemelerini tavsiye ederim. Buyurun.
Merhaba değerli izleyenler. Yine Fethiye Aktüel dergimizin Ekim ayı sayısı için düştük yollara. Ekim ayı sayımızda gündem köşemizde yine halkın nabzını tutuyoruz. Bu sayımızda halkımıza pandemiyi sorduk değerli izleyenler. Bakalım halkımız bize hangi yanıtları vermiş?
Birincisi e, verilen rakamlar bana göre kesinlikle yanlış. Kesinlikle inanmıyorum. seksen kişi de değil, belki kırk kişi de, otuz kişi de, kırk kişi de bir e, pozitif çıkması gerekiyor. İkincisi e, halkımız gerçekten çok duyarsız. Üçüncüsü e, ekonomik e, gerekçelerle zamanından önce e, insanları sokağa saldılar. Ha burada altmış beş yaş ve üstündeki e, insanlara büyük haksızlık yapıldığını da düşünüyorum. Sanki e, bütün sorun altmış beş yaşlarmış gibi onları önce içeriye kapattılar. İnsanların psikolojileri bozuldu. Ondan sonra e, ekonomik kaygılarla e, her şeyi serbest bıraktılar. Ve e, devlet hadi bir noktada e, idare edecek ama insanların her şeyden önce kendi kendini idare etmesi lazım. İnsanın kendi doktoru aslında kendisidir. Ee, insanlarımız daha hala horon teperek, e, halay çekerek düğün dernek kuruyorlarsa, yapıyorlarsa, daha hala e, virüsten hastalığa yakalanıp da kurtuldum diyen kişi evinde e, yemek verip bir sürü insan gelip de bu yemeğe katılıyorsa veya toplumun büyük bir kısmı da hala buna inanmıyorsa veya inanmak istemiyorsa olsun. Olmasın ama olsun. Önce bir görelim, dibe bir vuralım. Ondan sonra yukarı çıkarız. Dibe vurmadan yukarı çıktık mı kıymeti olmuyor. Kimse hiçbir şeyden anlamıyor. Ülke olarak, ekonomik olarak da dibe bir vuralım, yukarı çıkalım. Ee, şahıs olarak da, kişiler olarak da bu hastalıktan dolayı iyice bir dibe vuralım. Çünkü önümüzdeki hiçbir örnek e, diğer devletlerle gördüğümüz örneklerin hiçbirisi insanımızın gözüne gözükmüyor. Ben zorunlu olmadıkça Fethiye'ye inmiyorum. Evden dışarıya çıkmıyorum, bahçeden dışarıya çıkmıyorum. Maskesiz dışarıya çıkmıyorum. Ama ha Fethiye'de yüzde doksanının ben maskeye uyduğunu görüyorum. Fakat e, televizyonlara bakıyorsunuz, insanlar kalabalık şehirlerde daha hala maskesiz dolaşıyorlar. E, yani bunlara ceza verseniz ne olur, vermeseniz ne olur? Yani insanlar önce kendilerini koruyacaklar.
Valla iyi şeyler düşünmüyorum tabii. Yani e, dikkat etmiyoruz vatandaş olarak tabii. E, ben e, yani e, hükümetimizin de e, bize karşı objektif olduğunu inanmıyorum. Yani e, ha bir nevi nedir, e, bazı e, ekonomi de dönmek zorunda. Yani e, sonuçta mesela Fethiye'miz için konuşacak olursa bir turizm gerçeği var. E, tabii biraz daha e, yani e, ekonominin dönmesi için, iş yerlerinin çalışması için sonuçta bir e, ekonomi. Ama biz vatandaş olarak da tabii bize bize iyi, Düşeni yapmıyoruz. Dikkat etmiyoruz. Yani biraz daha tabii ki dikkat etmemiz lazım. E, rakamlar da tabii gerçek değil yani. <laughs> Belli yani. Çünkü yaşadığımız ortamdan görüyoruz bunu. Ben böyle düşünüyorum yani. Hükümet açısından da bazı önlemlerimizi de birazcık almalıyız. Vatandaş olarak bizler de dikkat etmeliyiz. Ee, biraz daha dikkat diyorum ben yani. Dikkat yani. Bize de düşüyor yani. Vatandaş olarak da biz de elimizden geldiği kadar yapmıyoruz. Ee, tabii bu karşıda yani herkes birazcık daha dikkat etmeli yani.
Öncelikle okulumu çok fazla etkiledi. Böyle mezun olmak istemezdim çünkü çocuk gelişimi okuyorum ve benim uygulamalı bir eğitim yapmam gerekiyor. Ee, daha çok pandemiden dolayı ve uzaktan eğitim aldığım için iş alanımın kısıtlanacağını düşünüyorum. Bu beni çok kötü etkiliyor.
Bir gelecek kaygısı var galiba.
Yani kesinlikle zaten yaşımdan dolayı sürekli bir eğitim içindeyim. K P S S'si, üniversite sınavları falan sürekli bir koşturma içindeyim. Ve e, genç olarak bir kere sosyal hayatımı çok kötü etkiliyor. Arkadaşlarımla oturamıyorum kolay kolay ya da maskesiz gezmek zaten yasak. <laughs> Onun haricinde yani eğitim almak istiyorum. Üniversiteler kapandı, dershaneler kapandı, kurslar kapandı. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani benim için gerçekten zordu. Belki ben şu an başka bir bölümde daha yüksek bir yerde okuyacak ol- okuyacakken eğitimden dolayı ve kurslarım olmadığı için okuyamıyorum.
Sen dikkat ediyor musun bu tedbirlere?
Yani kafe ortamı hariç genelde ediyoruz, evet.
Ee, arkadaş e, eskisi gibi e, çıkamıyoruz dışarıya. Ondan sonra eskiden maçlara gidiyoruz, mesela maçlara gidemiyoruz. E, mesela sosyal mesafeni koyarak herkes bir maske takmalı. Doğmuşta maske takmayanlar var mesela. Ee, mesela ben turizm, çal turizmle çalışıyorum. Herkes yani her, yabancıların içindeyiz. Kim e, çoğunluk maske takmıyor mesela.
Ben sekizinci sınıfım ve L G S'ye gireceğim. Hani derslerim aksıyor, derslerimiz olacaktı hani daha çok ders çalışmamız gerekiyordu ve şu an hani haftada normalde altı yedi saat matematik görürken şu an iki saat görüyorum. Hani bence iyi bir şey değil, açmasalardı şu an vakalar neredeyse bitmiş olacaktı hani. Açmasalar da eğer. Ama açtılar. O yüzden vakalar çoğaldı. Okulları hani açamıyorlar. Sadece birinci sınıflar. Ve çocuklar taşıyıcı. Hani çocuklar taşıyıcı oldukları için okulda bir yerle temas ettikleri an evde ailelerine geçirecekler. Hani bu doğru bir şey değil. Aileleri kronik rahatsızlıkları olan var. Ne?
Okulların açılmaması taraftarı mıydın?
Evet. Yani vakalar düşseydi açılması taraftarıydım. Çünkü sekizim ve L G S'ye gireceğim. Hani okullar açılmasa nasıl <laughs> girecektim ama yani açılmamalıydı bence. Ya ben E B A T V izliyorum. Ya saatleri kursta oluyorum çoğunlukla. dokuzda on bir arası başka bir dershanede dersim oluyor. on iki ile altı arası okulda dersim oluyor. Ama onlar da ikişer saat yani yetmiyor.
Hani çünkü mesela matematikte bile L G S'de yirmi soru var. Hani haftalık gördüğüm iki saatten ben ne anlayacağım ki? Anlayamam. Ben diyordum ki hani sekiz olacağım. Ben haftada yedi saat matematik görüyordum. O bana yetecek diyordum. Hani dershaneden de alacağım. Ondan sonra hani L G S'de en azından bir yere gelirim diyordum. Ama şu an dershanede de dört ders görüyorum. Okulda da iki ders görüyorum. Hani yetmeyecek. O yüzden L G S'de de bir yere geleceğimi sanmıyorum yani.
Şu an bir hayalim var mı?
Yok. Ben önceden doktorluk planlıyordum. Ortalamam da yüksek. Ama şu anda aşçılık yani.
Açıkçası iyi yönetilmediğini düşünüyorum Ee, ve gidişatı da hiç iç açıcı bulmuyorum.
Ben de aynı şekilde kesinlikle iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Çünkü yaz geldi diye vaka sayıları düştü vesaire bilmem ne, her yer açıldı çünkü turizm durmasın, işte hareket olsun, para dönsün vesaire diye açıldı. Bence kesinlikle bu sene yurt dışının açılmaması gerekiyordu. Birçok ülke açmadı ama biz açtık, herkes geliyor. Aynı şekilde buralarda mesela vaka sayıları çok azken e, turizm sebebiyle herkes buralara geldi ve burada da vaka sayıları çok arttı. Çok fazla serbest bırakıldı yazın. Vaka sayılarının artması çok normal o yüzden. Şimdi bir de bir içeri bir dışarı, hafta sonu evdeyiz, hafta içi dışarıdayız falan, saçma sapan bir durum. Yani yapılacaksa böyle hani uzun süreli böyle tam bir sokağa çıkma yasağı olması gerekiyor ki zorunlu haller dışında ciddi bir vaka sayılarında düşüş olsun. Belki bir şeyleri atlatalım ama bu gidişte yani ben ben de hiç iç açıcı görmüyorum. Hep tedirginiz zaten. Küçük bir çocuğum var mesela. Ee, o bu sene kreşe başlayacaktı, işte jimnastiğe başlayacaktı vesaire. Şu an her şeyi ertelemiş durumdayız. Parka giderken çok tedirginiz. Parka götürmüyoruz. Aylarca gitmedi zaten parka bile. Hep evde. Çocuklar için bence daha kötü oluyor bu durum. Çünkü anlamlandıramadıkları bir durum yaşıyorlar. Ee, aynı şekilde birinci sınıfa başlayan çocuklar var mesela. Okula başlayacaklar. Ama e, nasıl başlıyorlar yani? İlk önce internet üzerinden bir eğitim. Okula başladıkları parça buçuk okula başlıyorlar falan. Saçma sapan bir şeyin içerisindeyiz yani. Hani bir şeyler ya tam açılsın ya tam kapansın. <laughs> Yani sonuç olarak o çocuk haftada bir günde gitse o okula, kapacaksa o zaman da kapacak yani. Varsa birinde kapacak yani. on kişi gitmiş, beş kişi gitmiş, bu fark etmiyor. O beş kişiden birinde de virüs olabilir ve o çocuk oradan da kapabilir bunu yani. Haftada iki gün okula gitti diye kapmayacak diye bir şey yok. Ki kaldı ki okula gitmeyip tatile gidiyor aileler. Bu ne olacak? O zaman buna bir kısıtlama getirilmesi gerekiyor ki insanlar o zaman tatillere gitmeyecekler, sokakta gezmeyecekler yani.
Valla pandemi e, halkımızın kendisi bilinçli olması lazım. Yani halkımız kendisini, bireyler tek tek kendini korursa bu topluma yansır. Bu toplumda bu iş çözülür gibi geliyor bana. Ben şurada tesbih satıyorum mesela, şimdi müşteri yok.
İstanbulluyum, on üç yıldır burada yaşıyorum. Ee, Doğası ve havasından ama bu pandemi olayı başladıktan sonra. Ee, şunu söyleyeyim baştan size, bir insanın önce kendine özgüveni olacak ki karşısındaki insanın da saygı göstersin. Maalesef bizim insanlarımız ama Fethiye'mizde e, kurallara uyan arkadaşlarımız çok. Bunu söyleyebilirim. Onun için bizim burada hastalık biraz daha düşük yani. Şu bölge mesela, sahil bölgesi çok temiz. Mümkün olduğu kadar işte gitmemeye çalışıyoruz. Buradayız. Sabah altı altı buçukta ben balığa geliyorum. Balık merakım var. Yoksa burada oturuyoruz işte Rıdvan abimle birlikte. <laughs> Tabii ki uzak mesafe oturuyoruz.
Tedbirlerinizi alıyorsunuz.
Birbirimizi az çok biliyoruz nereye gittiğimizi. O evine gidiyor, ben evime gidiyorum. Benim de bir kızım var, çalışıyor. O da öyle. Akşama kadar maske ağzında. Anne diyor, geliyorlar ağız ağza böyle diyor, giriyor. Mesafe olduğu halde, önde şerit olduğu halde, uyardığım halde diyor. Yani biraz sosyal mesafe bırakalım diye hemen tersliyor diyor. Ya hemen hasta mıyım? Ya belki ben hastayım diyor kızım. Ya bunlara uymamız gerekiyor.
Gerekiyor.
Maalesef. Eğer uymazsak da gidişatımız hiç iyi değil.
Şey yapsalar gene bir iki üç ay evden çıkarmasalar iyi edecekler gibi geliyor bana. Neden?
Sen de evde kalanlardansın. Zor zamanlar geçirdin. Bir üç ay kaldın.
Geç kaldım ama faydası olmuştur herhalde ya. Disiplin yapmak lazım. Disiplin çıkartmayacağım. Gevşetti yani. Niye? Herhalde buralar turizm bölgesi olduğundan herhalde onlar için millet açık kazansın diye mi yaptılar, ne ettilerse yaptılar bir şeyler işte.
Pandemi yükselişe geçti. E, bunun için e, birinci maske gördüğünüz gibi. Sosyal mesafe mutlaka iki metre olacak ve e, hijyen. Bu üçüne e, dikkat ettiğin sürece bence bunu yenebiliriz. Ve insanların bu konuda duyarlı olması gerekiyor yani bence. Önümüzdeki bu süreci bu şekilde atlatabiliriz diyorum. Daha önceki uygulamalarda e, daha tedbirlilerdi. E, sonra biraz e, bu tedbiri elden bıraktılar.
Sezon başlayınca.
Fakat sezon başlayınca tedbiri elden bıraktılar. Fakat tekrar toparlamaya çalışılacak. Önümüzdeki bu süreci atlatacağız inşallah.
Bir şeyler öğrenebiliyor musun yani uzaktan?
Öğreniyorum da yani e, okulda olsam en azından daha fazla öğreneceğimi, daha eğleneceğimi düşünüyorum.
Eğitim.
Bence okul daha iyi.
Okul daha iyi.
Okuldaki diktiğim bitkiyi özlüyorum ben ya. Sulayamıyorum. Nasıl acaba? Bakamıyorum, göremiyorum. Bence bütün bütün ülkeye Korona tulumu alınmalı ve o zaman istediğini yapsın.
Bu kadar basit. Yani çözüm bu.
Ve hijyene de dikkat etsinler.
Bu kadar.
Bu kadar yeter.
Hijyene dikkat.
Bence maske, sosyal mesafe ve çoğunlukla da dışarı çıkmamak gerek. Ama çoğu insanlar mesela buna uymuyor. Bence uysunlar.